Pesaro 2023 model. Orijinalinde bunlar yoktu. Ben taktım bunları. Sis farlarını. Orijinalinde yine bu çanta yok. Bu çanta 52 litre. Bunu da ben taktım. Normal 33 litrelik. Orijinalinde yine şu konfor sele yok. Selesi bu şekilde. Bunu da ben taktım. Orijinal aynalar bunlar değil. Bunları da ben taktım. Bayağı aksesuar bir şeyler yaptım. Motoru 1,5 yıldır kullanıyorum. 1,5 yılı geçti hatta. 10.000 küsürdeyim. Şimdiye kadar ne tür arızalar yaptı onları söyleyelim. Şurada bir kaynak var. Bu kaynak çıktı. Buraya kaynak attırdım bir defa. Bir defasında orta ayak da bir çatlama oldu. Oraya kaynak attırdım. Ekstra olan arızalar. Ön arka balatayı değiştirttim. Arıza yoktu ama sık kullanıyorum diye onları değiştirttim. İlk çalıştığında bayağı gaz vermeden çalışmıyordu. Bu altta manifold denilen bir şey varmış. Onu değiştirttim. Onun haricinde bir arızası falan olmadı. 10.000'i geçtim. Hiç yolda bırakmadı. İki defa küçük düştüm. Onun düşmemin sebebi dandik tekerler vardı o zaman. 3000 kilometredeyken tekerleri değiştirdim. Bu farları da o zaman yaptırdım. Karanlıktı. Yer kaydı. Kaydığı için düştüm. Onun haricinde bir tanesinde de çok basit bir düşme oldu. Benim hatam kesinlikle. Motorda aksi bir durum olmadı şimdiye kadar. Kullanışlı tatlı bir motor. Düz yolda tek kişi 70-75'leri görüyor artık. Eskiden ilk aldığım zamanlar 80'leri de görüyordu. Ama şu an görmüyor. İki kişi 60-65'leri görüyor maksimum. Ağırlığa göre. Motor gayet kullanışlı, güzel. Bunu sonradan taktım. Bunun orijinalinde daha küçük olduğu için bu oturmadı. Bunun bir tarafı boşlukta kaldı. Ben burayı bağladım. Bir sıkıntı yok. Bu Pesaro'larda başkasında da gördüm. Bu bantladım. Burası düşüyor. Ben bantladım. Şu boru taktım. Bunun içine boru geçiyor. Böyle uzun 3 tane oluyor. Ortaya bir şey koyup bağlayıp denge kursun diye yaptırdım bunu geçen sene. Gayet kullanışlı. Geçen yıl kullanıyordum yazın falan malzeme taşırken. Bu yaz bir malzeme taşımayınca kullanmadım. O küçük düşmelerden buralar oldu. Bu kısımlar. Bu biraz yaklaştı. O düşmeye bağlı. Onun haricinde şurada bir küçük çatlama oldu. Bu çıktığında kırıldı. Titreşim yapıyor ama bir sıkıntım yok. Motor bu şekilde. Bakalım. Yakın zamanda satmayı düşünüyorum. Alıcısı olursa satılık.